Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün basit makineler konusuna başlıyoruz. Basit makineler ne demek arkadaşlar? Basit makineler günlük hayatta iş kolaylığı sağlayan makinelere biz basit makineler diyoruz. Basit makinelerde arkadaşlar kuvvetten kazanç vardır. Her zaman kuvvetten kazanç yoldan kayıp olan makinelerdir. İş ve enerji kazancı hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. Yani basit makinelerde iş ve enerji kazancı sağlanmaz. Basit makinelerdeki arkadaşlar kuvvetten kazançlar hesaplanırken kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu dediğimiz yöntem kullanılır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar basit makinelerde biz ilk olarak kaldıraçlardan başlayacağız. Kaldıraçlar, makaralar, palangalar, eğik düzlem, vida, çıkrık, kasnak ve dişliler, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi birinci olarak kaldıraçlardan başlıyoruz. Kaldıraçlarda da arkadaşlar <clears throat> kendi arasında 3'e ayıracağız. 3 çeşit kaldıraç vardır. İlk olarak çift taraflı kaldıraç. Yani bir tarafta yükün bir taraftan kuvvetin olduğu makaralara biz kaldıraçlara biz çift taraflı kaldıraçlar diyoruz. O zaman diyoruz ki arkadaşlar kuvvetle destek arasındaki olan yere x, yükle destek arasındaki olan yere y dersek F çarpı x eşittir P çarpı y. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu dediğimiz yöntem. Bu çift taraflı kaldıraçta arkadaşlar, yani desteğin ortada ve yükün ve kuvvetin uçlarda olduğu bu tür kaldıraçlarda kuvvetten kazanç yoktur. Neden? Çünkü ne kadar yük varsa o kadar kuvvet uygulanıyor. O yüzden burada herhangi bir şekilde kuvvetten kazanç veya yoldan kayıp diye herhangi bir şeyden bahsedemeyiz. Buna en güzel örnek arkadaşlar tatravalli. Yani parklarda arkadaşınla oturup birbirinizi havaya kaldırdığınız veya dengede kaldığınız durumlardır. Tatravalli, makas, pense, terazi, bunları örnek olarak verebiliriz diyeceğiz. İkinci olarak ise arkadaşlar tek taraflı kaldıraçtan bahsediyoruz. Yani kuvvetin uçta, yükün ortada, desteğin uçta olduğu durumdur. Burada da yine kuvvetle destek arasına x diyorum, yükle destek arasına y diyorum. Burada da yine arkadaşlar F çarpı x eşittir P çarpı Y'yi kullanıyoruz. Burada arkadaşlar kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Çünkü kuvvet destekten ne kadar uzaklaşırsa arkadaşlar kuvvetten kazancımız artar. O yüzden bu kaldıraçlarda Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Örnek olarak arkadaşlar el arabasını verebiliriz. Ceviz kıracağını, fındık kıracağını bunlara örnek olarak verebiliriz diyeceğiz. Üçüncü olarak arkadaşlar yine tek taraflı kaldıraç ama bu sefer kuvvetin ortada, yükün uçta, desteğin uçta olduğu durumlar. Yine formülümüz F çarpı X eşittir P çarpı Y. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu dediğimiz yöntemi yine burada da kullanıyoruz. Burada da arkadaşlar kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Yani burada kuvvet desteğe yaklaştıkça ne demiştik? Kuvvetten kuvvet miktarımız artıyordu. O yüzden burada kuvvetten kayıp var. Yani kuvvet kazancımız daha az. O yüzden kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır dediğimiz durum burada geçerlidir. Buna da en güzel örnek arkadaşlar maşa, cımbız, bunları örnek olarak verebiliriz diyeceğiz. Kaldıraçlardan sonra arkadaşlar ikinci olarak makaralardan bahsedeceğiz. Makaralarda kendi arasında iki bölümde incelenir. Birinci olarak sabit makara diyoruz. Sabit makarada arkadaşlar yukarıdan bir kalasla veya bir iple tutturulmuş makaralara biz sabit makara diyoruz. Sabit makaralarda ne kadar ekmek o kadar köfte hesabı dediğimiz yöntem geçerlidir. Çünkü burada ne kadar yük varsa o kadar kuvvet uygulanır. Hocam biz o zaman bunu niye kullanıyoruz? Niye kullanıyoruz arkadaşlar? Çünkü kuvvetin yönünü değiştiriyoruz. Yani yükü yukarıya doğru çekerken kuvvetle makara sayesinde aşağı doğru çekiyoruz. Ve bize burada ne yapmış oluyor? Kuvvetin yönünü değiştirdiğimizden dolayı ne kadar yük o kadar kuvvet uygulanan bir makara türüdür. Burada herhangi bir şekilde kuvvetten kazancımız yoktur. Kuvvet H kadar yukarıya doğru çekilirse ağırlık da H kadar yükselir. Yani sen ne kadar kuvvet uygularsan yükü de o kadar yukarıya doğru çekiyoruz. Burada arkadaşlar yalnızca dönme hareketi yapan makaralardır. Yani burada sadece bu makaralarda makara sadece dönme hareketi yapıyor ve kuvvetin yönünü değiştirmiş oluyoruz. Yani yukarıya doğru çekeceğimize aşağı doğru çektiğimiz makara türüne örnek olarak verebiliriz.